Milli sürat patenci Muhammed Bozdağ Türkiye tarihinde ilke imza attı. Bozdağ, Güney Kore'de düzenlenen dördüncü Kış Gençlik Olimpiyatlarında katıldığı yarışmada ikinci oldu. Bozdağ memleketinde sevenleri tarafından coşkuyla karşılandı. Türkiye'ye organizasyon tarihinde ilk madalyayı kazandırdı. Memleketinde coşkuyla karşılandı. Milli sporcu Muhammed Bozdağ, Güney Kore'de düzenlenen dördüncü Kış Gençlik Olimpiyatlarından ikincilikle döndü. Muhammed Bozdağ, Güney Kore'de düzenlenen dördüncü Kış Gençlik Olimpiyatlarına katıldı. Milli sporcu kısa kulvar sürat pateni erkekler bin metre yarışını ikinci tamamladı. Muhammed Bozdağ aldığı bu ikincilikle Türkiye'ye organizasyon tarihinde ilk madalyasını kazandırdı. Göğüsleri kabartan Bozdağ memleketinde sevenleri tarafından coşkuyla karşılandı. Meşaleler yakıldı, davul zurnalar çalındı. Bozdağ yetiştiren ailesi oldukça gururlandı.
Mutluyuz. Oğlumla gurur duyuyorum. Oğlum Türkiye ve Türk bayrağımızı temsil etti. Çok emek verdi. Hocalar da çok emek verdi. Ee, İnşallah daha güzel yerlere gelir. Emeği geçen tüm hocalarımıza teşekkür ederiz. Tüm başarının devamını dilerim.
Ee, Oğlumla gurur duyuyorum. Ee, oğlum e, ülkemizi ve bayrağımızı temsil etti. Ülkemiz tarihinde ve federasyonumuz tarihinde ilk kez madalya aldı. Ee, tarih yazdı. Onunla gurur duyuyorum. Ee, önün, önündeki iki bin yirmi altı kış olimpiyatları var. İnşallah e, Allah nasip ederse orada da Türk bayrağını dalgalan-, dalgalandıracaktır.
Gençlik Spor İl Müdürü Birdal Öztürk de karşılamadaydı. Öztürk, Erzurum'da iki bin on bir yılında yapılan tesislerin meyvelerini almaya başladıklarını söyledi.
Burada Muhammed'in yapmış olduğu başarı aslında Erzurum'da iki bin on bir yılında yapılan tesislerin meyvelerini verdiğinin bir kanıtı daha. Furkan'dan sonra Muhammed de yapmış olduğu başarıyla bu işin, e, güzel bir şekilde gittiğini, daha başarılı olacağı kanısındayım. Burada tabii Gençlik ve Spor Bakanlığımızın yapmış olduğu tohum projesi de çok önemli. Tohum projesiyle beraber çocukların yapmış olduğu başarılar önemli bizim için.